Hadi birlikte şarkı söyleyelim. İki inatçı keçi çocuk şarkısı. Bir köprüde karşılaşmış iki inatçı keçi. Ha ha hay, ha ha hay, ha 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 hay. Hep huysuzluk, inatçılık bu keçilerin huyu. Ha ha hay, ha ha hay, ha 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 hay. Büyük keçi demiş yol ver önce ben geçeceğim. Ha ha hay, ha ha hay, ha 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 hay. Küçük keçi demiş verirsem düşeceğim. Ha ha hay, ha ha hay, ha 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 hay. Tam köprünün ortasında iki keçi toslaşmış. Ha ha hay, ha ha hay, ha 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 hay. Keçilerin inatçısı suya düşer boğulur. Ha ha hay, ha ha hay, ha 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 hay. Aa, keçilerimiz, keçilerimiz. Niloya. Haydi benim keçim de düşmüş. İkisi de düşmüş. Ah bu inatçı keçiler. Hemen kurtaralım onları. Ah canım keçim, bu kadar inatçı olmasan ne olur sanki. Benim keçim de çok inatçıydı ya. Canım keçim benim, gel. Gelin bakalım. Güzel keçiler, tatlı keçiler sizi. Niloya, bazı insanlar da böyle inatçılık yapıyor değil mi? Evet evet, doğru söylüyorsun Haydi'cim. Bazı insanlar böyle inatçılık yapıyor. Hatta onlara da keçi diyorlar. Evet, demek ki keçi inadı buradan geliyor. <laughs> Şarkımızı beğendiniz mi? İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olun. Videomuzu paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.